Sinefest 2012 En İyi Yardımcı Kadın Oyuncu Ödülü.
Ödülü takdim etmek üzere organizasyon komitesinden Sayın Erdem Ayı ve Mehmet Buğra Ünalan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
En İyi Yardımcı Kadın Oyuncu Ödülü sahibi, Dedemin İnsanları filmindeki etkili oyunculuğuyla Gökçe Bahadır.
Alkışlarımız Gökçe Bahadır için.
Az kaldı, kapaklanıyordum sahneye doğru. <laughs> Heyecanlandım çok. Çok teşekkür ediyorum. Bu benim hem ilk filmim hem ilk ödülüm. O yüzden bu ödülün bende çok ayrı bir yeri olacak. Bilkent'e çok teşekkür ediyorum. <laughs> Açıkçası sizlere baktıkça umutlanıyorum çünkü sizler gibi sinemaya destek veren, sizler gibi umut vaat eden gençler olduğu müddetçe ve bizler gibi sinemaya gönül verecek her zaman oyuncular olduğu müddetçe sinema sonuna kadar var olacak ve bize ışık tutacaktır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve sevgiyle kucaklıyorum. Teşekkürler.